Sizlerle birlikte hesabımı göstereceğim ve ücretsiz çark atacağız. Ücretsiz çarkımız daha olmamış. Ama olsun, olsun, olsun. Neyse, hesabıma ilk önce başlayalım. İlk el atınca belki gelir. Ücretsiz çark. Hesabım böyle. Ben genelde bunu kullanıyorum hep. Animasyonlarda da bunu kullanıyorum. Arada bunu da kullanabiliyorum. Adımlarda Mr. Beast tabii ki de. Ben bir Mr. Beast fanıyım o yüzden. Topumuz var. Top güzeldir top. Güzel. Öf. Keşke bu yumruklar da olsa diyeceğim ama alamıyoruz. Ha, Mr. Beast Chest. Hatta oyuna yeni şeyler gelmiş. Bakalım. Neredeydi onlar? Çıplak muz gelmiş. Allah'ım ya. Başka bir şey bulamamış tabi. Stumble Guys'cığımız. Mr. Beast var. Elinde olsam mı o ne be? Uf, çok güzel görünüyor. Bir de bakalım başka ne gelmiş. Efsanevilere bakalım. Efsaneviler. Bu gelmişti herhalde bildiğime göre. Bu ne? Ben sevmedim bunu. Bu ne? Ben hiç sevmiyorum böyle şeyleri. İğrenç. Yeni şeyler gelmiş. Bu zaten <laughs> bende var. Çok güzel. Bu zaten var da. Bu zaten de güzel bu da. Aha, iskelet. İskelet çok istiyorum ben. Ama gelmiyor işte. Ha, golem. Ne haber? Golem. Golem cik. Cik cik cik. Cik cik. Hemen bir tane bis mücadelesi oynayalım. Ve başlıyor. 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 Başlasana. 32 kişiyiz hadi. Başla. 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 Bir daha gireceğim. Başlamıyor. Heh, bir daha. Hadi bakalım. Ve sonunda başladı. 8 saat geçti maşallah. Abim de Forza oynuyor. Abi. Ne yapıyorsun abi? Abim de Forza oynuyor Allah'ım ya. Ha, Valorant CSGO videoları abimin bu arada. Benim değil onlar. Uf. Hadi. Tamam oldu. Geç tamam geçin. Geçin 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 geçin. Hop. Hadi. Yapıyoruz. Basit, kolay. Normal, klasik Mr. Beast. Mr. Beast sevenler yorumlara yazabilir mi? Çünkü ben çok seviyorum. Öleceğim ya. Artık şansım işte. Benim şansım böyle.
Olmadı. Allah'ım ya Rabbim. Tam doğru düzgün geçeceğim. Ben de çok üşengeç. Allah. Tamam. Bir oldu. Hadi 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 hadi. Dur, öleceğim. Heh, tamam yaptım. Tamam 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 tamam. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Ne yapıyorsunuz beyler? Tövbe tövbe. Allah'ım yarabbim. Kanka Ömer. Kim bu? Ben de tanıyorum zaten. Yasin. Aa, benim adım. Aa, Yasin. Yasin KLM. Nedir? Nedir? Öyle biri var oyunda. Yani ben. Benim adım da Yasin. Uf, abimin adı da Yakup. Allah. Hadi. Hop. Hayır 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 hayır. Ölüyordum. Ölüyordum diyorum, çarpıyordum. Hayır. Bu sefer hiç hareket yapmayacağım. Denemeyeceğim. Hadi. Hayır. Ya orada nasıl ölebiliyorum? Noob'um. Evet, noob'um. Hayır. Daha da noob'um. Artık daha da noob'um. Ben çok, çünkü çok noob'um yani, normal böyle şeyler olmaz. Ben noob olduğum için. Hayattaki şansım. Ama ben noob'um ya, aşırı fazla noob'um. O derece. Yani. Çok güzel kaybettik. Neyse. Bari ücretsiz çarkımızı açalım. O görevlerimiz olmuş. Görevlerimiz. Oo, oo. İki oyun oyna şey geldi. Hadi bakalım. Çevirelim. İlk ücretsiz çarkımız. Ve geldi. Hadi. Çeviriyorum. Çeviriyorum. Hadi. Çeviriyorum. Çevir çevir çevir. Çevir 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 çevir. Efsane gelsin. 5 mücevher geldi. Zor. Yes, guys. Of of of. Çok seviyorum. Hadi. Hadi düzgün bir şey gelsin lütfen. Hadi.
Hayat şansım çok güzel. 130. Of. Çok güzelmiş. Keşke. Keşke. Benim de olsa. Allah'ım. Neyse, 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 neyse. Keşke o çantası gelseydi. Çantası gelseydi var ya, kopardım. Ay, of. Şu yanında bir kere çevir. Aa, Lionel Messi. Bende de var Lionel Messi. Ama ben maalesef Ronaldo'cuyum. Lionel Messi. Keşke Ronaldo olsa. Abim de burada Forza oynuyor Allah'ım ya. İyidir lan.
Bir dakika. Videodayız.
Abi. Konuşsana bir lütfen. Yo. Niye konuşmuyor? Aa, adamlar daha yeni, yeni çıkan karakter almış. Ne alaka, daha dün mü ne çıktı? Tövbe tövbe ya. Aa, kay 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 kay. Oh. Oh. Çok güzel. Uf uf uf. Keşke bize de kayma olsa da. Adamlara bir vururum aslında kayma olsa. Salih abim gibi değilim ki. Eskiden almış tabi. Ben alamıyorum. Çünkü neden? Bak yumruğum olsa şu var ya bir iterdim. Bir vururdum. Keşke yumruğum olsaydı. Ya herkes benim üstüme geliyor. Çünkü 32 kişi, evet. Normal normal şey. Kanka sende top varsa bende de top var. Hayır. Onu yapsaydım var ya sinir krizi geçirirdim. O derece yani. Hayır. Heh. Tamam oldu. Uy. Oradayken gitseydim var ya çok gıcık olurdum. Herkes beni ittiriyor, sanki duvarın içine giriyormuş gibi korkuyorum ya. Öleceğim diye korkuyorum valla. 20 elması boşa gider. Çünkü fakir. Fakirlik. Abi Forza oynayacağım ama hani. Forza 4 oynayacağım mı? Belki Forza videosu da çekebiliriz. <laughs> Abim hayır çekebiliriz. Aha şunları. Kazandık, yes. Abi ya sen tam gerçekten iyi değilsin ya. Sen kaybediyorsun. Sende şu an hileli var. Ben sildim tabi. Çünkü hileli bize uymaz. Ama abime de uyabilir. Uymayabilir. Abi ses versin lütfen, ses ver. Lütfen.
Bağır bağır lütfen bağır. Aa. Duydunuz. Aa. Allah. Ni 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 ni. Bip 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 bip. Lan. O ne oğlum? O nasıl ping? Tövbe. Yukarıda zıplıyorum. Aşağı iniyorum. Oh, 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 hayır, hayır, hayır. Ah, Allah. Gidiyordum. E kay gel gel kay kay. Allah'ım ya Rabbim. Kaymayı zıplayacağım artık kaymayı. Kay. Ah canıma değsin. Oh yapamam. Allah. Ezik muz. Ezik diamond muz. Ezik. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Aha. Hı. Bug'ımızı da yaptık. Şöyle ortadan gidelim. Yuhu. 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 200 ping alıyorum evet. <laughs> Oh. Ölüyordum gidiyordum ölüyordum gidiyordum. Aha. Yürü yürü. Al. Ya. Tövbe tövbe. Of. Of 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 of. Hayattaki şansım tabii ki de. Benim hayattaki şansım yani nedir? Böyle hayattaki şansım ben çektiğim şey nedir yani? Allah'ım Allah'ım. Neyse bari bundan açalım. Sadece mitik gelsin. Bak başka bir şey istemiyorum. Çünkü diğerlerinin hepsi bende var. Lütfen mitik gelsin. Ha, efsanevi geldi. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Hadi. Monkey. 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 Oh. Ne ara 125 oldu? Hemen biraz daha açalım. 120. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Tamam. Ya mitik niye gelmiyor? Geliyor geliyor benim şansıma. Hep destansı. Efsanevi. Allah'ım efsanevi. Başlayacağım sana. Ha ha. Ha. Adam o. Ha. Oh. Gelsin ya. Sadece mitik istiyorum. Bir tane verdin. Bu yazıklar olsun. Neyse böylece videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.